2024'te gelirinizi 2 katına çıkarabilirsiniz dediniz.
Evet.
Arkasında mısınız?
Her zaman.
Düşün para gelsine bir türlü ikna olamıyorum. Neden?
Sen düşün demiyor mental banka. Aksine sen düşünme, bir zahmet bu işleri bilinçaltına bırak diyen çok güzel bir sinerjik bir yaklaşım. Buradaki püf nokta çok hızlı yazmak. Hiç düşünmeden, kritik etmeden, direkt olarak bir korkuyla karşılaştığında uçaklar tehlikelidir, havada uçmak tehlikelidir gibi kayıtlar oluşur. Bunlar da bize fobi gibi şeyler yapıyor. Şuradaki kırmızı taraf ilkel beyin ve insanın en eski kısmı 500 milyon yaşında ilkel beyin, bütün canlılarda olan kısım. Korkan taraf ilkel beyin. Çünkü ilkel beynin temel görevi zaten sizin inanıp inanmamanızın hiç önemi yok. Bak tekrar söylüyorum. İnanmasanız bile bunu yapın. Bilinçaltınızda 100.000 TL bilinen kısma düştüğünde pek bir şey yapmanıza gerek kalmaz artık.
Siz denediniz.
Garantörü benim yani bunun.